Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün arkadaşlar değişik bir video olarak G T A Online'da arkadaşlar ben arkadaşlarımla bir görev yapıyordum. Ana görevde bir kayıt alayım dedim öylesine. Yani bu görevin de adı Facility, bilenleriniz vardır illa. Şimdi hadi ben burada konuşmamı yapmak için şey yaptım. Hadi videoya geçin, siz bir izleyin. O kadar iyi değil de gene izlenir. Hadi bakalım. Ha.
Değdi. Gerçekten de güzel para verecek. Öyle gözüküyor.
Hadi bakalım.
Ee, bu arada arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Ee, bu final görevi oluyor ama final görevinden önce en az bir iki saat rahat diğer görevleri yapıyorsunuz. Sonra final görevi oluyor. Değil mi Mustafa'cığım?
Aynen arkadaşlar. Ha.
Yani onları yapmadan final görevi yapamıyorsunuz.
Biz de finaliye YouTube'a atalım dedik. Yani. Helikoptere gidiyoruz, gelin Ahmet abi, helikopter şu tarafa.
Tamam.
Haritadan ben bir bakayım hemen nerede.
Bir tane mavi araç varmış. Neredeymiş o? O mavi araca
Mavi araç değil abi.
Oy, haritanın öbür ucunda.
Uçan araba.
He, işaretliyorum yine de.
Uçan araba. Ha, uçan araba. Abi suda giden arabayı alacağız.
Tamam.
Helikopter almayacağız mı?
Orayı işaret.
Yok, uçan araba şey arabadan alacağız.
Siz şu an sizde kaç metre diyor gideceğiniz yer?
Metre yazmaz.
Bir mavi araç göz.
Senin araba hızlı ya. Yavaş. Benimki şey değil ya, arazide.
Ya yanlışlıkla arabadan atladım.
Değil mi silah benim? Arazide iyi.
Bilmiyorum hiç bilmiyorum.
Arazide değişir bu.
Arabadan atladım yanlış. Yoksa iyi yetişmiştim sana.
Şey olmaz. Zaten yetişir ki o.
Benim araç daha yeni geldi. O da e, helikopteri çağıramıyormuşum. Hızlı bir arabayla gelmeye çalışıyorum.
Görev, görevdeyken olmuyor.
Ben şimdi bir de helikopter süreceğim. Büyük ihtimal bayağı sıkıntı.
Sen hiç helikopter sürmeye yeltenmiyorsun ki. Ya sürmeyi öğren.
Şaka yapıyorum yani, normalde sürerim zaten ben. Bak şimdi nasıl süreceğim.
Sevmiyorsun ama sürmeyi değil mi?
Bak şimdi nasıl sürüyorum. Hayır, pink mink çıkıverir, patlatırız.
E, Silas, orada sadece tek bir araba mı var? Eğer tek bir arabaysa beni de bekle. Yok iki tane arabaysa bekleme zaten.
E, Ahmet abi ben zaten ben
Aa, haz gelin, sizi bekliyorum ben.
bana Stormberg'e
Nasıl bizi bekliyorsun? Ben de kendi arabaya
Suda giden bir tane araç var burada şu an.
evet tamam o zaman
Bir de büyük uçak var. İki kişi uçağa, iki kişi bir kişi arabaya büyük.
hayır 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 hayır. Ahmet abi altta ne yazıyor?
Sizde ne yazıyor Ahmet abi?
Ya bir diyor arabaya git arabaya.
Tamam.
Hangi araba?
O zaman helikopterde ben tekim.
Hangi?
Stromberg, Stromberg senin araban.
Tamam o
Submarine diyor bana.
Evet.
Denizin ortasına git diyor.
E tamam sen denizin ortasına git.
Biraz ben seni mi alacağım yoksa altıma?
olabilir.
Bir gel bak. Yo ama. Abi ben denizin ortasında ne yapacağım?
Ya orada bekle, elbet bir şey yapacağım Mustafa'cığım. Bekle, biz de geleceğiz orada.
Tamam ben gidiyorum denize, hadi Silas görür. Bunun pedali nasıl değişiyor şu? Öne doğru oluyor ya bazen bu. Neyse böyle kalsın.
sekiz ile beş ile kullanıyorsun. Bir de e, Mustafa E'ye iki kez bastığında kanatlar bir düzeliyor, bir yukarı çıkıyor.
He.
Yani E'ye iki kez bastığında anlarsın nasıl olduğunu o helikopterin.
Oo hızlanıyor öyle, yukarıdayken hızlanmıyor.
Ya, tamam o şekilde kullanacaksın. Yaklaştığında yine iki kez bas E'ye. O zaman inmeye.
Ne oldu?
Suya düştüm ya. Lan beşe basıyorum zannediyorum, sekize basıyormuşum, çakılıp gitti ya. Neyse dur tekrar yapacağım. Başaracağım. Hadi Silas.
Evet.
Hı. Tamam hadi bakalım.
İyi, güzel.
Ben süreyim istiyorsun Ahmet abi.
Bilmiyorum, herkesin görevi farklı. Niye anlamıyorsunuz? Herkesin görevi
Hayır abi, biz
Ben de zaten
farklı.
ikimiz biz ikimiz arabaya bineceğiz.
aynen aynı arabaya bineceksiniz Ahmet abi siz o.
Tamam.
Gel abi.
Hadi, hadi gidelim sen tamam.
Ben de helikoptere bineyim.
Oo, bize şimdi Paletoba'ya git diyor.
Helikopteri keşke ben olsaydım yani.
Bir dakika, Paletoba, ha doğru.
Siz uzak bir yere mi gidiyorsunuz bayağı?
Değil değil, yok yok, hayır, Paletoba'ya gidiyoruz buraya. Sahile. Allah.
Submarine team to enter submarine. Ne diyor bu ya?
Tamam geliyor. Orada bekle diyor, orada bekle.
Bizim gelmemizi bekliyorsun herhalde.
Abu. Heyecanlandım ama hey yavaş yavaş. Heh, tamam ben bekliyorum orada. Sabitledim helikopteri havaya. Hadi bakalım bekliyoruz.
Biz de geliyoruz da bu araç yavaş ya. Hızlanmıyor mu acaba? Bu tuşu falan yok mu?
Suyun altında yok, suyun altında yok.
İnşallah sudan mudan sizi almamı öyle bir şey istemez. Ay onu hayatta yapamam.
Yaparsın yaparsın. Ben sana söylerim, yaparsın. Sıkıntı yok.
Biz, biz şey diyor, bizi şey diyor, go to submarine diyor.
Heh.
Deniz altı.
Bende de submarine to enter submarine diyor.
Ha, biz bize sinematik girdi.
Tane gir.
Tamam, biz herhalde içeri gireceğiz buradan.
Deniz altının iş görev iptal olmasın.
Ama take out the incoming against diyor.
Çok yapma.
Ne diyor bu? Onları öldür mü diyor bana.
Bekle diyor orada. Herhalde.
Yoksa biriniz helikoptere mi geldi?
Bilmiyorum. Şu an. Aslında doğru mu?
Ha ben oyalıyorum bunları, tam oyalıyorum. Aha size doğru gelmemi istedi.
Ya aynen yine oraya doğru gelmen lazım zaten.
Etrafta dolanıp durmam gerekiyormuş ben. Sizin işiniz bitti mi?
Sıkın ya.
Acele edin.
İçi dolu adam adamları vuruyoruz şu an. Var daha var, birkaç tane daha var.
Helikopterler çok zorluyor. Beklemedeyim.
Ar Ahmet abi arkada adam var, dikkat et.
Geliyor.
Ne oluyor ya?
Bunda da bir sürü adam var.
Öldünüz mü?
Helikopter.
Ben, ben öldüm bir kere de şey olmadı Ahmet abi.
Tamam Silas sen arkada kal.
Lütfen silah tekrar sürdürtmeyin bu helikopteri bana. Oha dört helikopter oldu burada. Buzart dört tane.
Geldim Ahmet abi.
Tamam Silas yavaş git yavaş.
Ahmet abi kaç dakikanız var?
Yavaş git, yukarıda adam var, dur. Tamamdır.
Oo bunlar bayağı sıkıntı.
Tamam bunu da hallettik.
Arkada bir tane var. Bir şey bulmamızı istiyor abi.
Zırh giy, zırh.
Var bende zırh, giydim.
O ekrandan iki dakika gözüm.
Dört tane var.
Oo. Sizin acele etmeniz lazım. Kalabalıklaşıyor buraya yavaş yavaş.
Son bir tane adam var.
Allah roket yedim bir tane.
O Avenger kolay kolay patlamıyor.
Find the contact diyor.
Ben
Siz acele edebildiğiniz kadar edin.
o adam burada.
Şu an tamam geldim geldim.
Buldum buldum buldum.
Ben de buldum.
Ha sen burada burada adam burada.
Hadi ben ne yapacağım hadi. Lan lan patlıyorum.
Aşağıda mısın sen?
Kontrol room'a git diyor abi. Yukarı, sen yukarı çıkacağım.
Tamam.
Bekle.
Kontrol
Bu
Adam burada.
noktası.
helikopteri bana öldür öldürdürüp.
Oradaydım zaten. Kontrol noktası burasıydı.
Bu roket falan mı atıyor yoksa bu helikopter? Yo atmıyor hiçbir şekilde, ben ne yapacağım?
Tamam geldim buraymış.
Tamam tamam dur hallediyorum.
Ben kaçmaya devam.
Yapacağım kamera diyor. Çek diyor.
Ahmet abi ben kaçıyorum hala.
Çektim. Fotoğrafı da çektim. Konsola otur diyor. Tamam hallediyor. Bak konsolu da hallediyor. Hatta F on ikiden fotoğrafı çekeyim.
Hadi başarabilirsiniz.
Tamam adamı buldum. Hastaneye gidiyor. Fotoğrafını çekiyorum. Steam'den görürsün. Saniye.
Ahmet abi vur şunu ya.
Hadi başarabilirsiniz.
Yo yo vurma. Vurma. Bak diyor dinleyin dinleyin.
Siz neredesiniz? Haritada kayboldunuz.
Karaya gel karaya. E, bizi oradan alacak mısın Mustafa? Karaya gelmen lazım.
Tamam ineceğim Ahmet abi, siz bir gelin de karaya tam.
İn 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 in. Ben karadayım.
Neredeyiz biz?
Tamam geliyorum, nasıl?
Bak bizi bir
Allah iniş yapıyorum, dur heyecan yaptırmayın bana. Dur iniş başlıyor. İniş takımlarını açıyoruz.
Biraz da nereye indin sen? Ha,
Aa, helikopter batıyor.
tamam gördüm.
Hey.
Aynen oraya in, ben de geliyorum.
Helikopterlere ben sıkarım bekle. Öleceğim.
Gelin gelin gelin. Helikopterler beni patlatırsa karışmam, ben bir şey yapamam şu an. Hiçbir şey yapamıyorum.
Öleceğim öleceğim.
Şu an bana sıkıyor. Beni koruyun.
Lan öleceğim.
Koruyun bana sıkıyorlar.
Mustafa.
E ne yapabilirim?
Bekle bekle. Bekle geliyoruz geliyoruz. Az kaldı.
Öldüm. Öldüm ben. Bitti.
Hadi be.
Bu helikopteri ben tekrar sür.
Tamam neyse buradan başladı.
Abi inesiyi öldürmesinler. altı yedi helikopter var. Lan lan koş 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 gel koş. Hallediyorum. Sesim al, öldüm ben.
Ben onların dikkatini bize çek, bize çekmeyeceğim bak. Ya.
Halletmeye başladım.
Bak adam bana sıkıyor mesela.
Gelmeye başlayın siz yavaşça.
O bana bana bak bana sıkanı indireceksin işte. Bana sıkıyor adam.
Bana da sıkıyor. Tekte elli canım, canım sıfır şu an benim de. Biraz o kadar basit mi? Ben de burada gebereceğim. Al bitti. Minigun'la geçtim ya.
Ah Ahmet abi öldü.
Abi burada zor. Helikopter beni öldürdü.
Tamam bitirdik, hadi ben bindim. Sizi bekliyorum.
E, spawn olmadılar.
Ben hala gelemedim.
Olmadılar, bitiyormuş bir yerden sonra demek. Yo siz geldiniz mi? Gelmeye yakın bit. Helikopterin şu tarafına bir bak, silah sol tarafına. <laughs> Helikopteri çok sık.
Bu, bu helikopterleri nasıl indirdin Mustafa? Nasıl vurdun onları?
Minigunla.
He.
Hepsini ben aldım.
Benim de bir arka tarafa kullandım. Güzel. Tamam hadi gidiyoruz. Kurtulduk galiba. Bitti. Hadi bin arabaya.
Hadi bakalım.
Hadi bin, bin ya.
Arka koltuğa geçin isterseniz, bir şey olursa sıkın.
Yo, ben galiba sıkacak mıyım? Hadi bakalım.
Arabanın sol tarafına görüyorsunuz mu Ahmet abi?
Abi içeri gireceğiniz içeriden ben sıkacağım şimdi.
Ne diyor? He. He, içeriden bakabiliyoruz.
Tamam. Ha, aynen silah sen alırsın.
Tamam.
Her yere dönemiyorum ama.
Ben de galiba arka tarafa geçtim. Bilmiyorum.
Her yere dönemiyorum, ne yapayım?
Bir şeyler oluyor şu an. Aynen. Arkadan bak hala bize saldıracaklar. Onları vurman lazım.
Tamam ben dümdüz gidiyorum, siz halledersiniz.
Vuruyorum ben de. Oha çok geldiler.
O helikopter çok dayanıklı silah.
Tamam ben de yardım edeyim sana.
Daha demin yedi tane helikopter bunu taradı, bak canına bak. Full hala neredeyse. Yani sıkıntı etme.
Vurdun onu.
Roket atsalar bile bir şey yapamıyorlar buna. Çok güçlü.
Tamam artık gerisi bende, ben hallederim. Hani helikopter.
Hadi bakalım.
Evet, roket atıyor. Ben de roket atabiliyorum. Güzel. İyi. Bitirdik galiba görevi ya. Öyle gözüküyor.
Aynen gidişteyiz şu an. Gidiyoruz.
Sen o helikopterleri indirmeseydin biz çıkamıyorduk. Adam taradığı gibi ölüyorsun ya. O yüzden. Güzel. Bunu da başardık.
Ahmet abi sen ilk de deseydin helikopter sabitleniyor havada. Oo, ilkini de yapmıştık.
E ben sana e, bu helikopterin özelliği bu. Mustafa biliyorsun sandım. Ne, nereden bileyim?
Yani ben de bilmiyormuşum.
Helikopter sabit duruyor. Eğer pervaneyi yukarıya çıkardığında sabit duruyor.
Öndeyken hız yapıyor. Biraz oo.
Başardık galiba, başardık. Şimdi bunu sakince o sarı noktaya indireceğim. Bak çarpma bir yere. Tamam.
Ben çıktım bu şeyden.
Lan.
Tarıktan.
Ben de çıkıyorum çünkü sarıdan bir şey.
Oy, binaya çarptık. Kurtardım son anda.
Çarpma çarpma, yukarı çık biraz.
Pervanesi çarptı.
sekize bas. Tamam sekize bas.
Tamam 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 hallettim.
O.
sekiz aşağı yapıyor. beş.
Tamam bu roket atıyor da. F nedir?
Geldi Mustafa yanıma.
Heh, T çıktı tamam. Tamam çıktı.
E'deyken sekize bastım mı pervane öneyken aşağı gidiyor. Böyle nasıl yapıyor anlamadım.
Öne niye geçemiyor?
Ben varım çünkü.
Ön sadece iki kişilik miydi? Hatırladım.
Ben, ben çıktım zaten abi, gel gel bin.
Doğru yok.
Öne bin.
Ha geldik zaten tamam güzel.
Kaptan arka kapıyı aç.
İyi. Tamam.
Ve bitti. Görev tek bu muymuş?
Bitti. Herhalde bilmiyorum bakacağız şimdi.
Okay, okay, okay. Thank
Çok
Bir saniye.
God you got here.
basit.
Oh, that guy that just... Oh, I feel like such a fool.
Ama bundan önce kaç tane zor görev yaptık
Oh,
E, ana görev bu mu lan?
biliyor musun?
Ve ana görev buysa yani yuh derim abi, çok o kadar da bir heyecanlı değil de ben hiç heyecan yaşamadım ki.
I have hated trusted in forty,
Deniz altında çok e, sahne vardı.
I decided to be nice to someone.
Silah gördü, çok kişiyi gördük.
It turns out
Aa, ben hiçbir şey göremedim.
Yukarıda var.
humanity!
This is all your fault.
Adamı da görmedin sen.
My career is in ruins. Ruins!
Fotoğrafını çektim gerçi ama.
Our planet will be in ruins, you fool, if we don't do something.
Hmm.
He has control of all your systems.
We can't even call out for help.
Belki bir şey daha olabilir bak.
You have to. You have my authority.
And we'll get paid?
Paid?
Yeah, call it a pension contribution.
Yok yok bitti bitti. Buydu herhalde.
Belli olmaz bakalım.
Of course, significant ones.
All right, then get this clown out of here. For all I know, bugged all my health.
Keşke ben hel- pilot olmasaydım. Kayıt aldım ya.
You don't even know the exists.
Yani tek helikopter sürdüğüm bir kayıt oldu gibi bir şey.
We don't need luck.
Pilotu sen mi seçtin yoksa otomatik mi pilot oldu?
<laughs> I always wanted to say that, but completely fucked.
Galiba ben seçtim.
Ah! Meet me back at the facility.
Pilot işini bana bırakın. Eğer pilot varsa pilot ben olurum.
I'll be in contact when I have a plan.
Sıkıntı yok. Evet başardık vallahi. Güzel.
Aa, denizaltı başarımı kazandım.
Güzel.